Qad Barış Meydanı'ndan merhaba. Barışı konuşmaya devam ediyoruz. Sürmekte olan barış arayışını konuşuyoruz. Bugün meseleyi ekonomik açıdan ele alacağız. Konuğumuz da iktisatçı İlhan Döğüş. İlhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Şimdi en baştan alalım meseleyi. Barışla ekonomi arasındaki ilişkiyi nasıl tarif etmek gerekir? Oradan başlayalım. Sonra da e, tabii barışın ekonomiye katkıları nasıl olur, nasıl olmalı onları konuşalım isterim.
Tabii. Ee, yani aslında ekonomiyi öncelikle toplumun bir aktivitesi olarak, bir edinimi, bir faaliyeti olarak gördüğümüz zaman ve onun üzerinden toplumla ekonomi arasında bir ilişki kurduğumuz zaman, o zaman demokrasiyle ekonomi arasında, toplumla e, ekonomi arasında daha gerçeğe tekabül eden bir ilişki kurabiliriz. E, bu nedenle öncelikle ekonomiyi bir teknik, toplumdan azade, e, bir vakum içinde olan ve toplumun anlamaması gereken, herkesin uzman, sadece uzmanların konuştuğu bir e, faaliyet olarak gören teknokrat bakıştan uzaklaşmamız lazım.
Hı hı.
Ki bin dokuz yüz seksen sonrası hakim hale gelen neoliberal e, yaklaşım ekonomiyi böyle tarifledi bize ve bütün siyasi partilere tek bir acı reçete, o neoliberalizmin başlattığı e, İngiltere'deki Başbakan Margaret Thatcher'ın artık başka bir alternatif yok söylemiyle billurlaşan tavrından çıkmamız lazım. O zaman şuraya geliyoruz. Eğer iktisat bir toplumsal faaliyetse, toplumda farklı güç ilişkileri varsa, iktisat da bu farklı güç ilişkilerin çatıştığı bir alan. Farklı çıkarların, farklı tercihlerin, farklı değerlerin çatıştığı bir alan. Dolayısıyla tek bir doğru, teknik bir e, mesele değil. E, örneğin bugünlerde tartışılan Amerika'da özellikle, işte Türkiye'de de daha önce tartışılmaya başlandı, Merkez Bankası bağımsızlığı. Aslında bu teknokratik bir yaklaşım ve tek finansın otokrasisidir. E, oradan bir toplumsal barışa fayda çıkaracak bir yaklaşım da yok ki zaten gördük ki bu neoliberal iktisatçılar kayyumlara, hem H D P'ye hem C H P'ye hem de Barış, kendi meslektaşı olan Barış Akademisi'ne yapılanlara, İmamoğlu'nun tutuklanmasına, Selahattin Bey'in ve diğer vekillerin tutuklanmasına, Kürtlerin ve diğer azınlıklara yapılanlara hiçbir şeyin ses çıkarmadılar. Hukukun üstünlüğü, demokrasi diyorlar ama tek itiraz ettikleri şey Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması. Başka hiçbir hukuksuzluğa, başka hiçbir antidemokratik uygulamaya ses etmediler. Çünkü demokrasiden anladıkları bu teknokrasidir. Yapısal reform diye tarif ettikleri şeyler zaten literatürde I M F'nin geri kalmış ülkelere dayattığı stand-by anlaşmalarında kendisini gösteren ve literatürde de tanımlandığı üzere bize hukukun üstünlüğü eğitim reformu diye tanımlıyorlar ama gerçekte iş gücü piyasasının esnekleştirilmesi, güvencesizleştirilmesidir.
Hı hı.
Ee, sendikasızlaştırmadır. Şimdi, ve burada yine eğer to- ekonomi farklı çıkarlardan e, müteşekkilse en önemli çıkar aktörü olan ve çıkarları gözetilmeyen son elli yılda işçi sınıfıdır.
Hı.
Onun temsilcisi sendikaların tasfiyesidir. Ee, oradan başlayabiliriz demokrasi ve ekonomi arasındaki ilişkiye.
Peki bu, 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 bu hazır bunu açmışken buradan şunu mu çıkaracağız? Yani ekonomi bilimi barış, barışa yönelik bir perspektif sunmuyor mu diyorsunuz?
Mevcut hakim iktisat paradigması sunmaz, sunamaz. Çünkü o elitlerin çıkarını topluma dayatan bir perspektiftir. Bugün medyada gördüğümüz, üniversitelerde gördüğümüz iktisatçılar tek görevi gerçekle alakası olmayan iktisat varsayımlarıyla, iddialarıyla ve her seferinde yanılan teorilerle kemer sıktırıp yoksullara yoksulluk dayatıp bu yoksulluğu meşrulaştıran, toplumun yoksulluktan çıkışına yönelik sosyal refah taleplerini hayır bu gerçekçi değil, olamaz, paramız yok, şudur budur diye e, ve holdinglerin çıkarlarını topluma tek çıkarmış, alternatifmiş gibi dayatan iktisatçı, elit iktisatçılar hiçbir toplumsal bas, barışı ve demokrasiye faydası olacak meslek erbabı değildir.
Hı hı. Peki.
Bunların tasfiye edilmesi lazım.
Bunların tasfiye edilmesi lazım diyorsunuz.
Evet, bütün iktisatçıların e, görevden alınması.
<chuckles> Nasıl olacak o? <chuckles>
Kayyum atanacaksa onlara atansın.
Kayyumlara karşıyız. <chuckles> Kim olursa olsun diyelim.
Evet.
<chuckles> Peki işin esprisi bir tarafa.
Beni kayyum atasınlar onlara. <chuckles>
<chuckles> Peki. <chuckles> Peki, eee, barış, eee, ekonomik refahı, eee, artırır mı diyeceğim ama tabii nasıl artırır belki daha doğru bir soru olacak.
Evet, şöyle arttırır. Şimdi bir kere savaşın çok büyük maliyeti var. Hani bu maliyeti ölçmek de büyük bir ayıp.
Hı hı.
Çünkü insan hayatı söz konusu. Gençler özellikle ölüyor.
Yani.
Ee, bu maliyeti bazı iktisatçılar çok rasyonel ve teknik oldukları için böyle ölçümler yapmaktan e, imtina etmezler. Çünkü onlara göre kar maksimizasyonu, optimizasyon gibi şeyler önemli.
Hı hı.
Hani, insan hayatına dair çok bir şey olduklarını sanmıyorum. Ama e, bunu bir kere bunu not edelim bir tarafa. İkincisi de e, bu savaş tabii e, sadece kendisi savaşa ayrılan kaynakların maliyetini ölçmek çok yeterli değil.
Hı.
O savaş olmasaydı ne olurdu ya bakmak da lazım.
Hı.
O zaman ekonomik performans ne olurdu, refah ne olurdu? Hani sadece savaşa ayrılan silah, maliyetleri ve ölen insanların e, ekonomik maliyeti değil. O savaş olmasaydı ne olurdu? E, ben bu varsayımla seksen dörtte P K K ile çatışmanın başladığı tarihten bugüne kadarki ekonomik performansa dair basit bir hesaplama yaptığımda işte seksen dört doksan dokuz arası yoğun bir çatışma süreci, doksan dokuzda başlayan ateşkes ve sonrasında Avrupa Birliği reformlarıyla gelen irili ufaklı, inişli çıkışlı demokratikleşme sürecini iki bin on üçe kadar sürdürsek Gezi zamanı,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
e, o dönem Türkiye'nin ekonomik olarak da görece eski dönemlerine göre iyi bir performans sergiledi. Enflasyon düşük oldu, büyümenin arttığı bir dönem.
Hı hı.
Ee, ve iki bin on üç iki bin on dört sonrası çatışma sürecinin tekrar başladığı dönemi koyduğumda şunu söyleyebiliyorum yaptığım hesaplamaya göre. Eğer seksen dörtten sonra hiç çatışma olmasaydı ve Türkiye'nin diğer ekonomik yapıları, özellikleri devam ediyor olsaydı, sadece çatışmayı çıkardığımızda bunu nasıl hesaplıyoruz?
Hı hı.
iki bin ile iki bin on üç arasındaki büyüme ve enflasyon ortalaması ne? seksen dört doksan dokuz ile iki bin on dört iki bin yirmi dört arasındaki büyüme ve enflasyon ayırdığımızda şunu buldum. Türkiye'de hiç çatışma olmasaydı enflasyon ortalama yüzde elli değil yüzde on yedi olacaktı.
Hı hı.
Ve büyüme de ortalama yüzde iki nokta sekiz değil yüzde üç nokta sekiz dokuz gibi bir şey olacaktı. Bu da şu demek, kişi başı milli gelir bugün on dört bin değil yirmi bin dolar olacaktı. Yani yüzde elliye yakın bir daha yüksek kişi başı milli gelir dolar bazında.
Hımm. Hı hı.
Bu da şu demek, dört yüz seksen milyar dolar daha az milli gelir demek. Böyle bir hesaplama yapabiliriz. Ha, çünkü ekonomide deney yapmak mümkün değil. Hani bir faktörü sabitleyip öbür faktörler nasıl performans gösterecek, işte kamu harcamalarında askeriyenin yerine buraya harcadığımızda diğer faktöre ne olacak, o zaman dolar ne olacak, dolar böyle olacak.
Hı hı.
Onları çok sabitleyemiyorsunuz. Deney yap. O zaman böyle bir varsayımla basit bir cevap bulabiliriz diye düşündüm ve bulduğum sonuç budur.
Peki ba- barış süreç, çok özür dilerim, buyurun.
İkinci, buyurun. İkinci hususta e, savaşın olduğu dönemler ve ülkeler e, devlette gücün merkezileştiği süreçler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve devlette siyasi gücün temerküz etmesiyle birlikte Devlet refah yaratan ve dağıtan değil, rant yaratan ve dağıtan bir fonksiyonu üstleniyor ya da o fonksiyonu daha çok öne çıkıyor. Bu da eşitsizliği arttırıyor ve eşitsizliğin artması da büyümeyi baskılayan bir faktör.
Hı hı.
Bu eşitsizlik sadece Türklerle Kürtler arasındaki eşitsizlik değil, işçilerle sermaye arasındaki eşitsizlik, işçiler arasındaki eşitsizlik, bu da dünyada da arttı işçiler arasındaki eşitsizlik ve e, eşitsizliğin artışı belli toplumun daha geniş bir kesiminin harcama kapasitesinin düşmesi demek.
Hı hı. Tabii.
Harcama kapasitesinin düşmesi de ekonomide ref-, üretimin, yatırımın düşmesi demek, e, işsizliğin artışı demek vesaire. Bu da bir faktör olarak not edilmeli.
Hı hı.
Yani eşitsizlik daha çok arttığı zaman büyüme daha çok baskılanıyor. Bu eşitsizlik de savaşın beslediği, e, ve savaşın tetiklediği milliyetçiliğin meşrulaştırdığı bir otoriter devlet yapısını da beraberinde getiriyor. O yüzden barış demokratikleşmeyi birlikte getirdiği ölçüde o devleti de refah yaratan, rant yaratan değil, refah yaratan bir devlet olarak tanımlanması, tasarlanması ve eşitsizliği de azaltan bir politika tasarımı olarak önümüze getirebilir.
Hı hı. Hı hı. Peki barış süreçlerinin ekonomiye artı bir e, e, değer verdiği, daha önceki süreçlerle de kıyaslarsak mesela iki bin on üç iki bin on beş arası, gerçi şimdiki çok yeni bir süreç, hani bilmiyorum bir olumlu bir şey e, etki görüldü mü görülmedi mi ama e, eski süreçlere bakarsak ve tabii bugün de işte hakikaten bir olumlu şey gördünüz mü? E, ekonomiye, bu süreçte ekonomiye olumlu bir katkısı oluyor mu?
Bir, bir yıl çok kısa böyle yapısal sorunların çözümünün etkilerinin görülmesinde birincisi.
Hı hı.
İkincisi de çok ilginç bir şey. Ben ilk barış sürecine temkinli yaklaştım. Buna daha olabilir, daha yüksek ihtimal verdim ama toplum tam tersi pozisyon alıyor. İlk sürece toplum daha çok, e, destek ve e, itimat göstermişti. Buna daha az gösteriyor.
Hı hı.
E, bunda bir faktör, e, hükümetin güvenilirliğini yitirmiş olması, daha önceki bir sürü sözünün yerine getirmemiş olması. E, bir diğer faktör de ekonomik kriz.
Hı hı.
E, şu anki barış sürecine desteği, e, bence düşüren bir şey. Nasıl derseniz, şimdi faiz arttırıldı yüzde elliye kadar, son zamanlarda azaltılıyor ama, e, o faiz artışlarının yanı sıra bir de kemer sıkma uygulandı.
Hı hı.
Yani kamuda harcamalar kısıldı, işçiler çıkartıldı, ücretler baskılandı.
Hı hı.
Asgari ücrette ara zam yapılmadı iki bin yirmi dört ve yirmi beşte.
E, ama enflasyon düşmedi. Şimdi insanların geliri baskılanırken faiz giderleri arttığı zaman borç gelir oranı artıyor, borç yükü artıyor. Ve bu da insanlarda bir stres yaratıyor, belirsizlik yaratıyor. Zaten işsizlik yüzde otuzlarda e, aktif işsizlik. Yani aktif olarak iş aramak, aramayan ama iş olsa çalışacak olan. E, öte yandan çalışanların da sözleşmesi çok kısa süreli sözleşmeler. Yani topun ağzında her an çıkartılabilir. Ama geçinmek için kredi çekmek zorunda kalmışsınız. Şimdi o kredi kartını ödeyemiyorsunuz. Bu psikolojik stres değil sizin Kürtlerle, göçmenlerle, Ermenilerle, kendinizle ve eşinizle, komşunuzla da iyi ilişki kurmanızı engelleyen bir şey. Yani mesela işte Almanya'da A F D'nin yükselişi, ırkçı partinin yükselişini ben göçmenlerle açıklayamıyorum.
Hı hı.
Çünkü iki bin on dörtte göçmenler geldi. iki bin on beşte Almanya'ya üç milyon civarı göçmen geldi. Ama iki bin yirmi bir seçimlerinde A F D yüzde on iki, S P D yüzde yirmi beş aldı. Ama iki bin yirmi bir seçiminden sonra göçmen gelmedi Almanya'ya. Hatta çok sınır dışı edilen var. Ama A F D yüzde yirmi beşe çıkıyor şimdi anketlerde. Neden? Çünkü S P D e, Yeşillerle birlikte ve e, Hür Demokratlar Birliği Partisi'nin baskısıyla bir kemer sıkma politikası uyguladı. Reel ücretler Almanya'da pandeminin öncesinden daha aşağıda ama iflaslar artıyor, işsizlik artıyor, e, faiz ödemeleri artıyor. Bu gerginlik A F D'yi e, insanlar S P D'den hayal kırıklığına uğradığı için A F D'ye yöneltiyor. E, Portekiz'de göçmen sayısı artmadı ama Portekiz'de de aşırı sağ yükseliyor. İsveç'te de.
Hı hı.
O yüzden ve Hitler'in göreve geldiğinde de gelmezden önce kemer sıkma politikaları uygulanmış. Ee, yani bu kemer sıkma politikaları bütün dünyada faşizmi besliyor. Türkiye'de de. Şimdi bu kemer sıkma ve toplumu yoksullaştıran politikalardan vazgeçilmediği sürece barışa da bir toplumsal destek çıkmayacak.
Tam onu soracaktım. Yani buradan çıkış yolu nedir? Ne yapabilir e, umudu artırmak için, barışa desteği artırmak için ekonomik adımlar olarak?
Evet, siz şimdi ferah değilseniz, kendinizi ferah hissetmiyorsanız, kendinizi güvende hissetmiyorsanız ve belirsizlik yüksekse, e, topun ağzındaysanız, iş sözleşmeniz iki üç aylıksa ama bir sürü kredi kartı ödemek zorundaysanız, e, kendinizle olduğu gibi başkasıyla da sağlıklı, ferah bir ilişki kuramıyorsunuz. E, gergin oluyorsunuz ve e, radikal söylemler sizi cezbediyor. Bir de o belirsizliğin arttığı dönemler e, aynı zamanda insanı o korkudan dolayı muhafazakarlaştıran ve güçlü bir lider arayışına sokan da bir süreç. E, ben sosyal psikolog değilim ama bazı bu yönde e, çalışmalar var. E, dolayısıyla E, Kürtlerle barışmanın kendisine refahını arttıracağının anlaşılması için ekonomik durumun da iyileştirilmesi gerekiyor ki ikna olsun.
Hı hı.
Hani şey gibi, Almanya'da bir emekli e, beş yüz euro emekli ücreti alıyorsa, geçinemiyorsa, hak ettiğinin çok altındaysa Suriyelinin aldığı yedi yüz elli euroya gözüne batıyor. Ama o Alman emeklisi ya da işçisi bin beş yüz euro alsa, rahat geçinse, şişe toplamak zorunda kalmasa e, Suriyelinin aldığı bin beş yüz euroya gözüne gelmez o.
Evet.
Yani böyle bir durum var. E, bunun e, netleştirilmesi lazım bence.
Şimdi ekonomik kriz sürece desteği düşürüyor dediniz. Tam burada belki C H P'li, C H P'ye ve C H P'li belediyelere yönelik operasyonları da konuşmak lazım. Yani e, sonuçta bu operasyonların ekonomiye olumsuz etkisi çok aşikar. Ama bile bile de devam ettiği sürece, şimdi bunu nasıl e, devam eden süreçle bağda, bağdaştırabileceğiz?
Ee, şöyle, e, birincisi bana öyle geliyor ki emin değilim, siyaset bilimci değilim ama e, A K P barış sürecinin ki şu ana kadar Kürt sorununu bir manivela aracı olarak kullandı, E, e, krizin etkisini baskılamak için ama şimdi uluslararası konjonktürden dolayı barışmak durumunda kaldı ve bu barış süreci demokratikleşmeye getirip kendisini zayıflatacağı gibi bir durum varsa bunu telafi etmek için başka bir muhalif aktöre baskı kuruyor.
Hı hı.
Ki o muhalefet bir araya gelip güçlenmesin, ortak bir mücadele hattı oluşturmasın gibi okuyorum ben. İkincisi de e, A K P barışın, pardon barışın, ekonomik krizin kendi tabanına etkisini telafi etmesi için belediyeler çok önemli bir enstrümandı.
Hı hı.
doksan dörtten beri A K P'nin örgütlenmesi ve bir ekonomik network oluşturmasında belediyeler hep kritik bir rol aldı.
Tabii.
Ayşe Buğra'nın çalışmaları var. Onun doktor öğrencisi Osman Savaşkan'ın da var.
Hı hı.
Bu yönde önemli bulguları. Yani belediyeler üzerinden yürüyen bir sosyal politika hattı uyguladı. Bu şu demek, İngiliz ekonomi sosyoloğu Bob Jessop'ın ikili ulus diye tarif ettiği bir durum. Yani seksen öncesinde bütün ulus sosyal refahtan faydalanıyordu. Eğitim ücretsizdi, sağlık ücretsizdi. seksen sonrası işçi sınıfına taviz vermek gereği kalmadığı için Sovyetlerin çöküşüyle sadece belli bir kesime verip o sosyal hakları ve yurttaşlık haklarını diğerlerine bak sen onun gibi olursan sen de faydalanırsın.
Hı hı.
Sen fakirsen senin suçun, sen başarısız oldun. İşte ne diyelim? Artık Boğaziçi'nde iyi bir eğitim almıyorsunuz. Başka bir özel üniversitede Kontenjan, burslu kontenjana girebildiğiniz zaman sınıf atlayabiliyorsunuz. Yani devlet eğitimiyle sınıf atlayamıyorsunuz. Sadece küçük daraltılmış bir süzgeçten geçen bir küçük gruba bu imtiyaz. Şimdi A K P de aynı mantıkla yürüttü. Sosyal hakları, sosyal ödemeleri bütün yurttaşlara değil, belediyeler üzerinden kendisinin network'ünde, tabanında olan. Şimdi bu belediyeleri kaybettiğiniz zaman hem o kendinize yakın sermaye grubuna orantı aktaramıyor oluyorsunuz, hem de özellikle ekonomik krizin etkisini telafi etmek istediğiniz kendi tabanınıza bu imkanı sağlayamıyor oluyorsunuz ve tabanınızdan homurtular başlıyor.
Evet.
Bence kayyumun ekonomik sebebi budur. Ekonomik krizin tabanını, etkisini telafi etme imkanını yitirdiği için.
Peki. Ee, peki şimdi sürece gelirsek devam eden bir barış arayışı süreci var. Bu sürecin e, uluslararası ekonomiyle bir bağlantısı var mı sizce?
Ee, çok muhtemelen var. Ee, şimdi bir önce iki bin on üçteki barış süreci girişimi e, şu mekanizmayla ilerledi.
Nedir?
Ee, Türkiye demokratikleşiyordu. Bu demokratikleşmenin parçası olarak Kürt sorununu çözmeye dönük bazı adımlar atıldı. Ve o demokratikleşme ölçüsünde Avrupa Birliği'ne yakınlaşarak Avrupa Birliği'nin parçası olarak yabancı sermayeyi çekti ve o yabancı sermaye çekişi aslında içeride yatırım yapan bir sermaye değildi. Türk tahvillerini ve Türk hisselerini alıyordu. Bu da Türk lirasını değerli kılıyordu. Türk lirasını değerli kılışı, yani çünkü yabancı geliyor, elindeki doları Türk lirasıyla e, takas ediyor. Dolayısıyla Türk lirasına bir talep artıyor, Türk lirası değerleniyor. Türk lirası değerlendiği ölçüde, yani dolar düştüğü ölçüde her şeyiniz ithal olduğu için enflasyonunuz düştü. Enflasyonunuz düştüğü için faiz de düşük tutuldu. Dolayısıyla Türkiye'de düşük faizli, düşük enflasyonlu bir ım, ekonomi dönemi yaşandı.
Hı hı.
Bundan toplumun bazı kesimleri faydalandı, önemli kesimde. Yani düşük enflasyon ve ucuz ithalat. Ne zaman ki Suriye kriziyle Batı ile ilişkiler koptu ve Kürt sorunu tekrar çatışma eksenine döndü ee, ve Batı ile ilişkiler koptuğu için ve daha ziyade Rusya eksenine yakın bir pozisyona geçtiği için Türkiye ya da en azından bunu isteyen klik A K P ile ittifak ettiği için iki bin on dörtten sonra e, ve Rahip Brunson krizini hatırlayalım. Dolar yükseldi, yabancı çıktı. Dolar yükseldiği için enflasyon yükseldi ve Türkiye faiz arttırmak zorunda kaldı. Faiz arttırınca içeride e, iflaslar, böyle bir kur faiz girdabına girildi. Tekrar doksanlardaki gibi enflasyon faiz girdabı. Dolayısıyla aslında Kürtlerle barıştığınız zaman enflasyonunuz da düşük oluyor, faiziniz de düşük oluyor diyebiliyorduk. Ama şimdiki durum biraz daha farklı. Burada Batı'dan ziyade Ee, Amerika'nın Çin'le mücadeleye ya da Amerika-Çin çatışması ekseninde et, örgütlenen bir dünyada yeniden yapılanma içinde okunabilir bu yeni süreç.
Hı hı.
O da şudur. Ee, Çin bugüne kadarki seksen sonrası küresel ekonomi Çin'deki ucuz üretime dayandı. Yani seksen sonrası bütün yani enflasyon düştü ve işçi sınıfı ücretleri çok artmasa bile, hatta gayri safi milli hasıladan aldığı pay düşse bile düşük enflasyon net dolayısıyla sesini etmedi.
Hı hı.
Bu bir sus payıydı ve düşük enflasyondan razı geldi. Ve faiz de düşük olduğu için ucuz krediyle idame edebildi. Ama pandemide gördük ki bütün küresel üretimi, imalatı Çin ve etrafında yoğunlaştırdığımız zaman orada çıkan bir virüs dolayısıyla bütün bu zincir kırıldı ve enflasyon yükseldi. Aynı zamanda Çin'de artık bu bir sürü para biriktirdi, sermayesi gelişti ve ben artık ucuz tekstil üretimi, imalatı, plastik böyle basit şeyler yapmak istemiyorum. Ben de akıllı telefon, elektrikli araba, rüzgar türbini, güneş panelleri, yüksek teknolojik üretmek istiyorum. Üst lige çıkmak istiyorum diyor. Amerika'da hayır dur. Yani bu küresel iş bölümüne meydan okuma, sen görevini yap, orada kal. İkincisi de bu mevcut e, yüksek teknolojik ürünlerde akıllı telefon, işte elektrikli araba vesaire, rüzgar türbini, yeşil enerji, bunların üretiminde çok kritik olan doğal toprak, değerli toprak madenleri diye bir hikaye çıktı. Ve bu değerli toprak madenleri işlemesinin kapasitesinde yüzde doksan Çin hakim.
Hı hı.
Rezervlerin yüzde yetmişini. Dolayısıyla Trump'ın Çin'e saldırısı, tarifeler, e, Grönland'ı işgal etmek istemesi, hep bu ve Ukrayna'daki Rusya'ya Ukrayna'yı bırakmak istemesi, Rusya'nın Çin'le yakınlaşmasını engellemek için vesaire.
Hı hı.
Bütün bu yeniden yapılanmada Türkiye'de artık şey diyor, ben montaj hattı olmaktan çıkmak istiyorum. Ben de küresel üretimdeki pozisyonumu yukarı çıkarmak istiyorum. Ben de askeri teknoloji, araba üretmek istiyorum. Ee, ve muhtemelen bazı araştırmalarda Türkiye'de Eskişehir'de de değerli toprak madenleri rezervi var. Ee, İran'da da olduğu düşünülüyor. İşte bu Orta Doğu'da eğer Çin'den ucuz üretim Çin'den çıkacaksa yeni bir coğrafya gerekiyor. O da muhtemelen Orta Doğu olabilir.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de Orta Doğu'nun ağababası ya da lideri konumunda, ben de bunlara işte artık e, araba satarım, askeri teknoloji satarım. Ben de buranın müdürü olurum konumunda. E bunu yaparken de Kürtlerle barışmam lazım.
Araplarla daha güçlü bir ilişki kurmam lazım ki onları pazarım yapabileyim gibi bakıyor olabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki son olarak o zaman hem çizdiğiniz bu çerçeve açısından yani e, Türkiye'nin bu e, hani ekonomik perspektifi, daha doğrusu devlet ya da iktidarın diyeyim, e, süreç sekteye uğrarsa nasıl bir ekonomik manzarayla karşı karşıya kalır Türkiye?
Sürecin sekteye uğraması hangi sebeple olduğuna bağlı. Eğer e, devletin tercihinden kaynaklı bir sekteye uğrama olursa buna e, öbür tarafın vereceği tepki ya da uluslararası konjonktür tepetaklak olur da e, Kürt tarafının alacağı yeni pozisyondan kaynaklı olursa etkileri farklı olabilir.
Hı.
Ama e, şunu hatırlamakta fayda var. E, Türkiye'nin jeopolitik konumu Batı kapitalizmi için hep çok kritikti.
Evet.
E, Sovyet zamanı da e, Sovyetlerin genişlemesine karşı, daha sonra e, medeniyetler çatışmasında İslam'la, İslamist hareketlerle mücadelede, daha sonra İran geriliminde ve Erdoğan bunu çok iyi kullandı hep.
Hı hı.
Yani normal bir bunun farkına varmayan e, siyasi aktörlerin olamaz dediği bir sürü şey bu jeopolitik konum sayesinde yapılabilir oldu. İşte örneğin hem Hamas'la hem İsrail'le görüşmek, hem Ukrayna'yla hem Rusya'yla ilişki kurabilmek gibi.
Evet.
E, ve Kürtlerin tepesine binebilmek. Hani başka bir zamanda, başka bir ülkede Avrupa Birliği reformları yapan, Avrupa Birliği üyesi olmak isteyen bir ülkede yapılsa çok daha büyük tepki görülecek eylemler yapılabilir oldu. Ekonomik açıdan da e, mesela baş, Arjantin Türkiye kadar rahat değil. Çünkü Arjantin bir sorun yaşadığında uluslararası sermaye onu cezalandırabiliyor ama Türkiye'yi cezalandırmıyorlar. Türkiye uluslararası piyasada her zaman borçlanmaya devam edebiliyor. Bunu Erdoğan ve Türk devleti iyi bildiği için çok iyi kullanıyor. O yüzden bu ekonomik maliyetleri e, bizim büyüttüğümüz kadar olmayabilir Türk devleti açısından.
Hmm.
Yani onların bir manevra alanı var ama bizim pek yok.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ediyorum İlhan Bey. Ee, yani barışı ekonomik açıdan olabildiğince hem fırsatları hem de riskleri konuşmaya çalıştık.
Evet.
Ee, o barış gelene kadar da çeşitli açılardan konuşmaya devam edeceğiz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.